Gazi abi maşallah güzel yetiştirmişsin ha.
Çalıştım olur bu.
Şu şeyin güzelliğine bak ya. Senin hanım dolma yapıyor mu bunlardan? Dolma yapıyor mu kabak çiçeğinden? Güzel oluyor mu?
Bir de balık gibi güzel o.
Balık gibi. He.
on beş mi temiz otu?
Sağ ol. Eşref taze fasulye boyacık mı?
Evet, boyacık hocam.
Vallahi yerli mi? Oo.
Yerli boyacık.
yirmi beşe buradan işe çekim ya.
Ne var abi?
Tamam, çekelim.
Kaç lira taze fasulye?
altmış hocam.
Çok iyi.
Evet.
Tamam hemen çekemiyorsun.
Şuraya armut çekiverem gelen ben hocam bir
Çek.
Sadık abi gel bakalım bu tarafa.
Geliyorum dur. Serkan Bey hayırlı işler.
Sağ olasın Sadık hocam.
Karpuz sezonunu açtın.
Açtık hayırlısından.
Kaç lira? on beş lira mı?
on beş.
Serkan bu Poyraz karpuz değil mi?
Poyraz yerli çekirdek karpuz. Aşı değil.
E, bu insan...
Poyraz'da çekirdek de oluyor, aşı da oluyor.
Ha bu çekirdek.
Ha, her Poyraz'da düzgün mal değil yani.
Tamam. Serkan e, karpuz bulabiliyor mu orada?
Eski esnaflarımızın sayesinde buluyoruz.
Evet.
Normalde biraz sıkıntılı.
Öyle diyorlar ya. Senin olan bu.
Bu Allah'a emanet benim olan.
İyi. Hangi okulda bu?
Makine kimya.
Ha iyi.
yedi yedi sekize geçti.
Seneye L G S'ye girecek gari.
Aynen.
Nasıl, dersleri iyi mi?
Dersleri süper.
Vallahi takdir mi aldı?
Takdir.
E ödül aldı mı babasından?
Ödül var.
Karpuzlaşıyor ödül olarak değil mi lan?
Ödül olarak karpuzlaşıyor.
<laughs> Aynen.
Kas yapıyor. Ödül seneye de takdir alırsa seneye bir telefon alacağız liseye geçtiği zaman.
Oo iyi. <laughs> Afiyet olsun.
Aleykümselam dayı.
Ahmet Aga. Se ha, şey, kirazdan güzelmiş bak bu. Seyfettin dayı. Video çekiyorum da sonra bak, YouTube'da paylaşıyorum bunları ben.
Görüyorum ben. YouTube, YouTube bakmıyorum da şey yap.
YouTube'a baksana ya.
Kafa yatmıyor.
Poyraz!
O kadar piyasa kira parası bu.
Abi rengine bak anlarsın abi. on beş lira dayı. Poyraz abi yerli karpuz çekirdek. İkinci arabadayım bu. Orijinal çekirdek.
Şunu çekiyor ya.
on beş. on beş abi.
Serkan.
Efendim hocam.
Sen kesmece garantili mi?
Garantili.
Tamam.
Garantili.
Tanesi mi?
yüz lira bu.